Alma, sen alma.
Neden?
Sen alma, ben sana atacağım bunu. Oyun oynuyoruz ya, YouTube'a atacağım bunu.
Bir,
Sen mi sayıyorsun?
bir, bir, iki, üç, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi,
Bakma bana, tamam. Bakma. Kopya yok yani.
Evet, Lea'nın boyu uzadı.
sekiz, dokuz, on. Öyle arkadaşlar saklanmayan,
Şimdi değil, şimdi değil.
Bacakları uzamış Lea'nın.
Bakma.
saklanmayan ebe.
Değil mi Cemre?
Bakma, saklanamadım, bakma.
Bacak boyu uzamış Lea'nın.
Baktım. Geliyorum.
Neredeyim?
Yerim o güzel suratını. Suratı.
Bakalım bulabilecek misin?
Buradan gördüm seni götüne sal.
Bilmem. Sobe yaparsam küfürlü konuşma.
Cengiz bu uyurken saat daha erken ha, on bir buçuk var yok yani. Dedim ki,
Hmm.
dedim ki Lia hadi hemen dişlerini fırçalayalım, o uyandı mı yapamıyoruz. Hazırladım onu, dişlerini fırçaladım, öyle duruyoruz. En güzeli o valla. Tam son dakika uyanan bu.
Neredesin sen?
Sobe yapınca görürsün.
Sobe.
Aa, sobe.
Sobe.
Ya sen yaptın. Hadi git, sıra sende. One, two, three, four.
Baba yavaş.
One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten.
Bakma.
Ninety nine point five capitalradio. Saklambaç başlıyor. D B D D B D D B D B D D B D D B D D B D B D D B D D B. Nereye gittin kız?
Evet. Bulamazsın.
Kopya var mı kopya?
Hayır, kopya yok. Kopya yok.
Ha, yok mu? Tamam. Şunun arkasındasın kesin. Bakayım. Hmm, burada yok. Burada yok. O zaman nerede? O burada böyle patladı. Sobe sobe. Çabuk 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 çabuk. Ben yapacağım, ben yapacağım. Çekil çekil. Ay ay ay. Ya geçti beni ya. Ödüm patladı be.